Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ee, geçenki hardcore'um çok cani bir şekilde gittiği için ee, bugün ha söyleyemedim. Bugün yine tekrardan başlıyoruz. Ee, umarım güzel bir başlangıç olur. Umarım ee, güzel şeylerle karşılaşırım. Ve bir karar aldım e, arkadaşlar. Yine ölürsem bir iki gün dayanamayıp e, hardcore oynamaktansa şey oynayacağım. E, normal haline oynayacağım. E, eşyalarını falan kaybettiğim var yani. Envanteri koru da değil yani. Ben hep envanteri koru, koru oynardım. Ona alıştığım için hiç böyle oyunlarda iyi değilim. Neyse ya, inmekte daha fayda var. Niye güzel ev yok ya da hiç sandık çıkan ev yok? Yok. Oyuna yine daldım ya. Neyse arkadaşlar, lütfen abone olun. Buraya bir yere zaten muhtemelen e, abone olun e, videosu ekleyeceğim. Lütfen e, abone olun. Yani bilmeyenler için kırmızı buton var. Abone ol yazıyor üstünde. Lütfen ona basarsanız çok mutlu olurum. Çünkü abonemin artmasını çok istiyorum. Çok ee, en yüz aboneye gelince yüz abone olduk kutlaması yapmayı da ben de istiyorum ya. Diğerleri gibi ben de yapmak istiyorum bunu. İstediğim ya şey ne ya? Nasıl bir şey? Ne biçim şey? Oh. Girmişiz. Ee, şimdi arkadaşlar Benim acilen bir şeyler yapmam lazım. Bence ee, benim düşüncem bu, bunların tarlalarını falan komple yağmalıyım. Ee, gideyim ben bir ev kurayım kendime. Buraya yakın. Ee, öyle şey arada sırada gelip işte iş, iş falan halledeyim buradan. Bir de o simya standını alırım. Zaten burası çok güzel bir yer. Ben baktım ya yakınlarda bir yerde bir orman var. Şuraya bakın. Yaz bir şey söyleyeceğim. Bunlar havuççuluk çok yapıyormuş. Ben eskiden havuç hiç bulamazdım. Artık havuç buluyorum ayva kadar. Hiç buğday bulamıyorum. Burnum biraz böyle şey tıkalı gibi ama tıkalı değil. Burnundan konuşuyorum ondan. Geçeceğine eminim. Ee, geçmezse de Allah rahmet eylesin. Orada kar biyomu da var galiba. Hemen şöyle. Tamam. Crafting table yap. Çubuk yap. Bir tane daha kıralım. Tamam. Yeteri kadar odunumuz var. Ee, şimdi crafting table. Benim niye böyle fiyasko oluyor her videom? Yani niye? Anlayabilir miyim? Niye? Şimdi şu şekil, şu şekil. Şimdi seni kökten bir keselim. Ben bir gideyim köydeki saman balyalarımın birkaçını toplayayım da bunlardan ekmek yapayım çünkü açlıktan öleceğim gibi hissediyorum. Golem sakın sakın yapma bunu. Dur, havuçiyi doyuruyoruz, havuçiyi. Yani idare eder. Golemi öldürsem mi? Bir tane daha video çekiyordum az önce. Öldüm. Öldürsem mi diye düşünüyorum. Ne kara kara düşünüyorum yani. Ee, Heh be, sonunda. Sonunda. Hu hu. Sonunda arkadaşlar, bir türlü ölmüyor. Keşke taş kılıç maş kılıç bir şey yapsaydım. Çok büyük bir hataydı bence o. O şekilde bir şey yapmak da. Bilemedim şimdi. Ben birazcık odun kırayım. Muhtemelen e, yarına kadar toplayamayacağım odun. Yeteri kadar. Yarın toplayacağım. Tamam. Burada fidan bir şey var mı? Yes. Bir tane ağaçtan üç tane fidan çıktı. Değil mi? Üç tane, evet. Oradan bir tane daha köy çıkabilir. Ee, şurada ba- oh. Ee, ha, demir kazma yapmayacağım. Tahta kazma yapacağım. Tamam. Şimdi de dur ya da ya şunlardan stick yapayım. Yeteri kadar şeyim var. Taşım. Ha, taş kazma tamam buradaymış. Ee, şimdi arkadaşlar demir balta yapacağım hemen şimdi. Şu bal kabaklarını bir toplayayım. Bu taşlı alan çok güzel bir alanmış. Çok hoşuma gitti çünkü şey e, arkadaşlar güzel madenler var. Şurada kömürler var. Ben e, bir ara buraya gelip burayı sömüreyim.
Bir de şöyle çubuk yapayım. Çubuk. Ve hepsini çevireyim ya. Niye uğraşıyorum? Hemen şuradan, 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 şuradan ne yapacaktım? Şuradan bunu yapacaktım. Sonra da seni bu şekilde.
Şimdi, şimdi için en azından korunmak için iyidir yani. Ay bu ağaçları hiç sevmiyorum. Boyum da yetişmiyor. Boyum yetiştikleri. Aa! Oh. Tamam. Bu oyunu bitirelim. Şuradan hemen gidelim ilerleyelim. Hatta şuradaki madenleri de bir alayım. Sonra e, odun kazayım bayağı. Umarım ölmem. Çünkü ölmek hiç istemiyorum. Bayağı geliştik. Ağlarım yoksa. Daha dün bir tane e, kazma bile yapamamıştık. Kazma değil, kürek bile yapamamıştık. Yani yapmıştık da birkaç tane bir şey. Unutarak söyledim. Tamam, bunları sonra alırız. Şunları alayım. O kadar sarıyor ki şu an tüm ormanı bile yok edebilirim yani. Tak tak tak. Rahatladım yemin ederim. kırk altı bir stack yapayım. Bir stack yapayım. Ya bir stack de yetmez ya. Birkaç stack toplayayım. En iyisi. Şuradan. İki stack, stack yapayım o zaman. Yetsin de artsın da. Çok güzel bir ev yapmak istiyorum çünkü. Güzel, gayet büyük. Beni taşıyacak güzel bir ev yapmak istiyorum. Ee, birkaç stack kum da toplamam gerekecek. Onun için çöl bulmam gerek. Umarım bulurum. Zaten ee, çöl yani bildiğin Allah'ın kumlu olan yer. Çöl. Ee,
Şimdi hemen buradan birkaç tane ağaç keseyim. Eğer hızlandırabilse, hızlandırabilmeyi öğrenirsem e, burayı montajda hızlandıracağım.
o. Hı, gerek yok.
Umarım bizim köye baskın yapmazlar çünkü engelleyecek gücüm yok yani. Gelseler yandık. Bizim durum kötü. <laughs> Burada fazla hayvan olduğu için buraya evimizi yapmak da iyi olacak. Bir de köyde var ya, köylüleri getirip evimize koyabileceğiz. Köylülerle takas yapabileceğiz. O iyi oldu bunun şeyi. Neyse kesmeyeyim. Şimdi sonra çiftlik miflik yapacağız. Hatta evimin arkasına evi yapıyorken küçük bir çiftlik falan mı yapsam? Öyle diye düşündüm. Evet. <laughs> Bu kadar. Neyse yok, M L G yapamam. Riske atmaya gerek yok. Şimdi arkadaşlar eve pek cam yapamayacağım. Ee, az camlı bir ev olacak. Onu sonra ayarlarız camları. İlk bir evi yapalım. Yok, ekmeğe ihtiyaç var. Yatağa da şimdilik ihtiyaç pek yok. Ee, dik, dikdörtgen bir ev yapmak istediğim için
İki kat yapmayacağım. İlk bir tek kat yapayım. Gayet tamamlamak için. Sonra ikinci kata çıkarım belki. Sonra bu evi e, yıkıp bu evden toplamam odunlarla güzel bir ev yapmayı düşünüyorum. Artık o zaman gelince de bakarız yani. Üçüncü şu an. Üçüncü şeydeyiz. Sıradayız. Dördüncü sırayı da yapalım sonra kapatalım. Şu e, söyleyin temeli. Şimdi zemine geçelim. Ee, daha dün Pek iyi uyumadığım için biraz sesim e, kötü çıkıyor olabilir. Ondan dolayı kusura bakmayın. Ee, hiç kameraya bakmadım. Şimdi şuraya koyalım. Tamam. Işıklandırma çok iyi oldu. Ee, şimdi kendime kötü bir kürek yapayım hemen. Taş kürek. Çok güzel. Hemen evin temeline şöyle kazıyım. Sonra bu evi tamamladıktan sonra bu bölümü kapatacağım arkadaşlar. Çok uzamasını istemiyorum çünkü çok uzayınca biliyorsunuz izlenmiyor. Yani izleyecek kimse olmuyor. Ondan dolayı hemen bu bölümü kısadan tutacağım ve bitireceğim. Zaten çok uzun oldu bölüm. Yeteri kadar.
Uzun. Hemen şuradan kapı yapalım. Kapı, kapı. Yaptım. Kırmızı bir. Her şey bile yalan mıydı? <laughs> Ee, kürsü koyayım mı acaba? Kürsü al, alsam mı? Yani eve koysam mı? Koymaya gerek yok. Chest yapayım. Yani sandık. Ee, dört tane yeter. Ee, bal kabağı koy, koy, e, koy. Koy, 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 koy. Hepsini koy, her şeyi koy, çoğunu koy. Ee, ya da odunlar kalsın. Çünkü gerekli oluyor.
Güzel bir gün. Evet, daha ne yapmadık? Ha, simya standı almıştık. Onu koyalım yerine bir. Simya standı. Allah Allah, bunun ismi değişik de. Simya tezgahı mı standı mı ne yazıyordu? Tamam. Bu çok erkenden elde ettiğimiz bir şey oldu. Ama iyidir. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Lütfen ee, like atıp abone olursanız çok sevinirim. Çocuk olduğum için yorum ve e, bildirimleri açmak kapalı. Ondan dolayı lütfen tek bir şekilde buradan ee, olabiliyorsunuz. Ve öne de çıkartmadığı için, yani beni izlediniz diyelim, YouTube siz, önünüze çıkartmadığı için videomu, lütfen video izlemek istediğiniz zaman benim kanalımdan lütfen aratın. E, çünkü aktif kullan izleyici olmanız da benim için önemli. Ya öyle abone olduğunuz geç de değil. Şimdi arkadaşlar bölümümüzün sonuna geldik. Hard, Hardcore bölüm bir oldu bu. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Teşekkürler.